Nedim Bey, sizinle devam edelim.
Evet.
Nasıl yorumlarız AğırAlioğlu krizini?
Şimdi yani bir kere içerik olarak çok doğru şeyler söylüyor. Fakat yöntem olarak problemli. Yani Yavuz Ağıralioğlu'nun. Çünkü bugüne kadar gelen süreçte eleştirdiği bütün konular o kendini de tarif ettiği 5 yıllık süreç. Ya da Millet İttifakı'nın oluştuğu o ilişkiler ağında hep böyle ilerledi. Yani burada yöntem olarak eleştirdiğim şey şu. Mesela kendisinin bir şeyi var. İlk açıklamasında belediye başkanı adayları Cumhurbaşkanı adayı olarak önerilmiş ya Meral Akşener tarafından. Mesela Ekrem İmamoğlu'nun adaylığı kabul edilseydi HDP'nin desteği olmadan yine PKK'nın desteği olmadan yine masanın şansı yoktu. Peki o durumda itiraz edecek miydi? Hayır.
İşte onu sordum ya, HDP aday çıkartsaydı ne olacaktı diye.
Eğer mesele prensipse, yerel seçimlerde dağdan doğrudan, bakın dağdan doğrudan PKK'lıların, HDP'liler de demiyorum. Doğrudan CHP, İmamoğlu, İmamoğlu, İmamoğlu adlarını söylediği zaman prensipse eğer o gün de itiraz etmeliydi. Ben o günlerde söylüyordum CHP, yani hep diyordum ki yani CHP gibi bir partinin başkan adayı böyle olmaz. Ama oysa Millet İttifakı'nın adayı değil miydi bu o tarihlerde? Herkes çok canciğer değil miydi? Yani bakın yine söylüyorum. Yaptığı eleştirinin altına imzamı atarım. İyi iyi sözler, doğru sözler. İkincisi bu kadar geç kalmış bir şeyin, açıklamanın hedefi, eğer ben şöyle şunu görüyor. Okuduğu şey şu siyasette. Şey kazanamayacak. Kılıçdaroğlu kazanamayacak. Çünkü hani o İYİ Partili bir başkasının ya o tabanda etki yaratmadı, örgütlerimizde istifa getirmedi bir şey değil. O istifa mektubunun etrafındaki boşlukları millet dolduracak. Yani onun kararını da ne burada konuşanlar verecek, ne İYİ Parti'nin yöneticileri verecek. Herkes kendi cephesinden okuyor. Muradını söylüyor, niyetini söylüyor, gerçeği okumuyor. Yani İYİ Parti tabanında İYİ Parti seçmeninin milliyetçi hassasiyetini göz ardı ettiğin için onları birer robot, oy robotu olarak görüyorsun. HDP seçmenini veya AKP seçmenini veya CHP seçmenini fark etmez. Oy robotu olarak gördüğün zaman mesela AKP'nin başına geldi. İstanbul Belediyesi'ni kaybetti. Ankara Belediyesi'ni kaybetti. Nasıl diyor ki ben %50-51, bunu partinin üst düzeyi görmese de teşkilatlar diyor ki nasıl bizim bir %50-51'imiz 52'miz var falan. Olmuyor bak, hemen aşağı indiriyorlar. Yani seçmenin bir şeyi var. Ben artık şunu görüyorum. Bakın çatışma öyle bir noktaya gitti ki Partiler falan değil, fikirler artık bir yerde buluşacak. Muharrem İnce'nin bugün yaptığı konuşmasında hani bizim oyumuz şimdi 11'e doğru gelmesinin, ya şurada 2-3 haftadan bahsediyoruz. %1 ile ölçülen parti %11'e nasıl geldi? Çünkü fikir artık, fikir oraya doğru akıyor. Niye? Siz ulusalcılığı, Atatürkçülüğü, milliyetçiliği bu kadar eziklerseniz, bu kadar yok sayarsanız, Sırrı Süreyya Önder size Atatürk konferansı veriyorsa sizin işiniz bitmiştir arkadaş. CHP'li olarak sizin işiniz bitmiştir. Sizin hiçbir şeyiniz, hükmünüz kalmamıştır.
Şey dedi ya, ittifakları ilkeler yönetmelidir dedi ya bugün şeyde Muharrem İnce.
Doğru o ama Muharrem İnce'nin o konuda söz söylemeye gerçekten hakkı var. Ama Yavuz Bey bu konudaki yine o da aynı şeyleri söylüyor. Çok geç kalmış. İkincisi savaşını eğer bir şöyle bir şey değil. Görüyor, onu diyordum. Görüyor şeyi, siyasetin okumasını, masa kaybedecek. Zaten onu söylüyor ya, ben bunları o zaman seçimden sonra konuşacağız diyor. Bir şeyi görüyor. Ama ne yapıyor biliyor musunuz? Topun ayağına yuvarlanıp gelmesini bekliyor. Muharrem İnce'nin farkı şimdi şu. O kaleye hücum ediyor. Diyor ki Köroğlu gibi vuruşa vuruşa devam edeceğim diyor.
Evet.
Şimdi Yavuz Ağıralioğlu şunu görüyor. %70-75 milliyetçi bir reaksiyon. Bak hep böyle olur. Açılım sürecinde AKP'yi aşağı indiren, sonra PKK ile mücadeleye başlayınca tekrar %40'ların üzerine çıkaran o akımdır, o düşüncedir. Bunu siz bir takım liberal tipleri ortaya çıkarırsınız, Amerikancıları, fonlanmış adamları, kadınları ortaya çıkarırsınız. Sosyal medyada bir algı operasyonu yürütürsünüz ama bu ülkenin temel temel motivasyonu inanç ve milliyetçiliktir. Bakın bu bugüne daha has bir şeyden bahsetmiyorum. Mustafa Kemal'in mücadelesinde de böyleydi. Yani o günlerde Osmanlı tebaası vardı. Türk milliyetçiliği hani belli entelijansiyada tartışılan bir şeydi ama topluma yayılmış bir şey değildi. Ama vatan mevzu olduğunda zaten yorgun olan millet bir daha savaşa girip ülkesini kurtardı. Bakın bu Atatürk'e en çok Batılıların hakaret için kullandığı kelime neydi? Bozkurt. Milliyetçi. Bugün yabancıların Türkiye ile ilgili yazdığı bütün kitaplara bakın. Hep bunlar bağımsızlığına çok düşkündür. Çok milliyetçidir. Yani hani şöyle diyelim, ayağında çorabı olmaz, sofrasında ekmeği olmaz ama vatan dediğin zaman her şey duruyor. Şimdi bu dalgayı görüyor. İlkelerden hem Muharrem İnce'nin bahsettiği o bu şu kavga olayı, şu sığ kavga, şu 45-50 gün sürecek olan kavgadan sonra bu ayrışma çok daha net olacak, göreceğiz. Yani o çok açık. Şimdi ama Yavuz Ağıralioğlu'nun bu mücadeleyi önce İYİ Parti'ye karşı vermesi lazım.
Yani Meral Akşener'e karşı vermesi lazım. Çıkıp şunu söyleyebilseydi, Meral Hanım siz üçünde masayı dağıttınız. Kendisi bugün diyor ki masa ilk kez kendi gerçek gündemiyle toplandı diyor. Bak bir yıl bize tiyatro oynadılar.
Aday diyor.
Bak ya böyle bir şey olabilir. Bak bir yıl bu millete tiyatro oynadı altılı masa. Diyor ki ilk kez gerçek gündemiyle toplandı. Onda da dağıldı.
Hı hı.
Bu kadar. Bak işin özeti bu. Peki sen burada bu sözleri böyle havaya, meclis kürsüsünden böyle boşluğa bırakarak bir etki ulaşamazsın. Hedefin olacak. O hedefin de bu masadan kalkıp tekrar oraya küfürle, hakaretle oturtulan genel başkan olacak. Diyeceksin ki tamam, senin işin buraya kadar. Bunu söyleyebiliyor musun? O zaman tamam, ben derim ki liderlik yapıyorsun. Yoksa ben gerçekten şunu söyleyeyim. Bugünün siyasi tarihi yazılırken Yavuz Ağıralioğlu'nun konuşmalarının o metinlerde yer alacak. Bakın niye? Nasıl mesela İsmail Ok İYİ Parti'den ayrılırken ayrıldı hatırlıyorsunuz. Ne dedi? Ya dedi ki parti dedi şeylerden, Sorosçulardan, FETÖ'cülerden, PKK'cılardan geçilmiyor dedi. Bak o gün söyledi bunu İsmail Ok.
Hı.
O gün yerle bir ettiler adamı, değil mi? Şimdi onlar olurken nerede?
Peki.
Bak o metin de öyle bir şeydir. Yani İYİ Parti'nin tarihinde mesela Yörük Ali Paşa adamları kurucu yaptılar. Ergenekon sanıklarını, bak ibretliktir. İYİ Parti'nin tarihi ibretliktir. Ergenekon sanıklarını şey yaptılar, göstermelik aday yaptılar. Hiçbirini seçtirmediler. Hepsini gönderdiler. Ali Türkşen'i şey gibi, manken gibi kullanıp buraya FETÖ'cü girebilir mi Ali, sıkar abla deyip manken diye kullandılar. Sonra sepetledir attılar köşeye. Şimdi ondan sonra gazeteci arkadaş ismi şimdi hatırlayamadım. O dedi ki ya parti dedi FETÖ'cülerle dolu dedi. En son Ümit Özdağ, bak bunlar hep bu partinin tarihi. Şimdi şöyle, deminden bahsettiğiniz Dikbayır falan aynen Kılıçdaroğlu taktiği.
Özlale.
Özdağ, özür dilerim. Sanki bir şey olmamış ya, dünya yanmış ama hiçbir şey olmamış gibi. Sakin bir psikolojik eğitimden geçiyorlar belli ki. Ya bunlar hiç önemli değil falan. Ya arkadaş şu anlattığım şeyleri benim hayatımda olsa ya da içinde bulunduğum hayata yakar yıkarım ortalığı. Adamlar hiç tınlamıyor bile. Niye biliyor musunuz? Çünkü altılı masa, Meral Akşener'in partisinin o yapısı bir proje. Kendisi söylüyor. Biz diyor bir proje için bir araya geldik. O projeyi dağıtmaya kalktı. Küfür ede ede, hakaret ede ede sürükleyerek masaya geri getirdiler. Ama Ağıralioğlu gibi milliyetçi tabanda etkisi olan kişi eğer fırsatçılık şu, ben seçim sonucunu bekliyorum. Bak bu fırsatçılık işte.
Bak diyorsun ki
Onun hı.
bu Cumhurbaşkanlığı terörün gölgesinde belirlendi. Terör örgütünün gölgesinde belirlendi. Arkadaş sen bugün bu kavgayı vermeyeceksen seçim sonucunu nasıl kaybedecekler, ben o gün konuşacağım. Hayır arkadaş, öyle bir şey yapmaman lazım. Vatansever adam öyle yapmaz. Vatansever fırsat kollamaz, pusuya yatmaz. Çıkar, bak biz bağıra çağıra yıllardan beri söylüyoruz. Buraya geleceklerini söyledik. O kavgayı böyle vereceksin. Düşmanın da seni tanıyacak kardeşim. Düşmanın da tanıyacak, dostun da tanıyacak seni. Sen şimdi diyorsun ki ben seçim sonuna kadar Melik'in de söylediği gibi siyaset yapmayacağım. Arkadaş asıl siyaseti şimdi yapıyorsun. Yani milliyetçi tabana diyorsun ki siz de bekleyin seçim sonuçlarını, bakın görün falan. Tam bir manipülasyon kokusu.
Biraz geç değil mi sizce bu açıklamalar için?
Hayır bakın mevzu bahis vatan olduğu zaman bir gün dahi geç değildir. Tamam mı? 24 saat bile geç değildir.
Seçime yaklaştığımız için bahsediyorum.
Hiç fark, bir günde değiştirirsiniz. Ülkenin tarihini değiştirirsiniz. Öyle günler var. Bir günde tarihi değiştirirsiniz. Saatlerle ülkenin tarihini değiştirirsiniz. Eğer onun bak tekrar söylüyorum, Yavuz Bey dinliyorsa onun yazdığı metinlere imzamı atarım. Hakikattir, doğrudur. Yüreğindeki samimiyete de inanıyorum ama yöntemi son derece yanlış. Çünkü oturup pusuya yatıyorsun. Seçim sonuçlarını bekliyorsun. Hayır kardeşim, ne biliyorsan, ne ediyorsan, bak mesela Ümit Özdağ, o da bir ayrılık yaşadı. Ne yaptı? Takır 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 bildiğini söyledi.
Evet, evet.
Söylemediklerini de sonra arasına serpiştirdi falan. Bunları zamanında söyleyeceksin. Zamanında oturup da seçim sonuçlarına bak, bekleyelim öyle olsun. E peki seçilirse ne yapacaksın? Mesela Yavuz Ağıralioğlu mesela diyor ki ben seçimi bekleyeceğim. Seçilirse ne olacak?
Kılıçdaroğlu seçildi.
Ha, seçildi, ne yapacak?
Ne yapacak?
Yani ona soruyorum, ne yapacaksın? Yani ha şu, ona karşı mücadele mi başlatacaksın? Bak biz yapacağız. O seçilsin. O PKK'nın siyasi koluyla işbirliğine devam etsin. Bu ülkeyi bölünme eşiğine getirsin. O kişiler mücadele nasıl yapılır bizden görecekler. Hiç kuşkusu olmasın. Bak gazeteci olarak, yurttaş olarak onlar bunu görecekler. Hani böyle 15'inden sonra böyle olacak, onu yargılayacağız. Ben onu göreceğim, kim kimi yargılayacak. O günler gelecek. Ama onu söyleyeceksin.
Tamam.
Yavuz Bey diyecek ki seçilmediğinde, hiç olmazsa şunu söyler insan, bir şey kayıt koyar. Seçilmediğinde ben bunu göstereceğim size. İşte bu konuyu tekrar konuşacağız. Ama seçildiğinde eğer seçilmezse ben bu savaşı başlatacağım. Ama seçilirse inanın daha büyük bir savaş başlatacağım. O zaman memleket tehlikededir demek diye düşüneceğim. Onu söylemesi lazım. Ama oturup
Nedim Bey, PKK'nın siyasi kolu kaç kişidir Türkiye'de?
efendim
PKK'nın siyasi kolu kaç kişidir? Yani herhalde 6 milyon seçmen PKK'nın siyasi kolu değil.
değil. Yok. Yok değil.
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 Peki PKK'nın siyasi kolu kimi desteklerse PKK'nın siyasi kolu olmaktan çıkar.
Yani ne yapsınlar?
PK
6 milyona sandığa gitmeyin mi desinler?
Yo.
İki tane aday çıkacak önümüze.
Şimdi konuyu daraltmayalım.
A, B. Kime oy verin derlerse PKK'nın siyasi kolu haklı pozisyon almış olur veya ne yapması lazım bu PKK'nın siyasi kolunun?
Şöyle yok şöyle bak, sizin sorunuzu şöyle sizin bak PKK'nın siyasi kolu dediğiniz şey şimdi tabanın, bakın Kürt sorunu bağlamında HDP'nin PKK'nın tartıştığı konu tutuklu PKK'lılara özgürlük, Öcalan'a özgürlük, işte onların bölgesel özellikleri, efendim dildi, anayasada değişiklikler, yani ülkenin bölümüyle ilgili en son sizinle geçen hafta konuşurken de Avrupa'ya özellik şartı falan meselesine siz de çekinceli, haklı olarak doğru bir şey söylediniz.
Evet. Tamam.
Onlardan başlayarak bir talepleri var. Peki anket yapalım. 6 milyon seçime girerken anket yapalım. HDP bir dakika.
Kime oy verirse PKK'yı desteklemiyor olur.
Yok öyle bir şey yok.
6 milyon
Öyle bir
Kime oy
seçmen
şey yok.
verdiğiyle alakası yok ki
sandığa gidip tercih
Onu bak
PKK'yı
yapacak.
öyle tartışılmaz ki bu.
destekleyip desteklememesi.
Yani soruyu beni bir yere daraltarak cevap bulamazsınız. Bu mesele şu.
Yok, genişletiyorum ben soruyu.
HDP tabanının bak HDP kendini bir aidiyet hissiyle kendi şeyi diye şey yapıyor. Oy veriyorlar. Mesela Öcalan'ın özgürlüğü ya da PKK'ların ya da sınır içi sınır dışı operasyonları HDP'nin oy verenlerinin yüzde kaçının meselesidir? %3-5. Yani
Meselesi değilse sorun yok o zaman.
zaten seçmen bazında
Ha, ben de onu soruyorum.
Yani HDP'ye oy verenlerin meselesi değilse sorun yok o zaman.
Yani 3-5 mi belirleyecek seçim sonucunu?
tamam zaten ben de onu söylüyorum. HDP seçmeninde sorun yok. O oyla o temsiliyet hakkını ele alarak meclise gidip şerefi üzerine yemin edip o şerefi çiğneyen ve Öcalan'a özgürlük diyen ve ülkeyi bölmek için Kandil'le Dağ'la görüşen PKK HDP'lilerdir meselemiz zaten. Bizim meselemiz HDP seçmeni değil ki.
Ha, o zaman meclis tarafına bakıyorsunuz siz.
Efendim?
Parlamento pusulası sizin sorunuz.
Tabii ben onu bak ben şunu söylüyorum.
Yani Cumhurbaşkanlığı seçiminde o seçmen kimi desteklerse PKK'nın temsilcisi olmaz.
Zaten Cem Bey şunu söylüyorum. Cem Bey mesela şöyle Kılıçdaroğlu, bak siyaset şöyle bir şeydir. Kılıçdaroğlu ve ekibi HDP ya da HDP seçmenini 6 milyon oyunu önemsiyor değil mi? Yani bunu almak onun için önemli. O zaman gideceksin Bingöl'de, Diyarbakır'da, Muş'ta, neredeyse bu insanlar İstanbul'da onlara bir vaatlerde bulunacaksın. Onların taleplerini karşılayacaksın. O seçmeni kendine çekeceksin. Nasıl mesela partiler diğer rakip partilerden oy almaya çalışıyorlar. Mesela Muharrem İnce diyorlar, deniyor ki İYİ Parti'den, AKP'den Bir dakika, AKP'den, CHP'den oradan buradan oy alıyor.
Çekmiş işte.
Yani onların gönlüne hitap ediyor. Bir şeyine, talebine cevap veriyor. Şimdi CHP öyle yapmıyor. CHP Ankara'da oturuyor. İstanbul'da birkaç mekanları var. Orada oturuyorlar. Güzel, evet. Kılıçdaroğlu'nun da söylediği gibi işte bir takım şeylerle, yemeklerle siyaset üretiyorlar. İşi de pazarlığı da HDP yönetimiyle yapıyorlar. Oysa siyaset sokakta insanla iç içe yapılır değil mi? CHP'nin siz gördünüz mü Diyarbakır'da böyle gidip oradaki insanları kavradığını, Muş'ta, Bingöl'de hiçbir aktivitesini gördünüz mü? Yok. Orayı PKK, yani bakın HDP'nin problemi şu. Bu seçmenden meşru hak oylar alarak gidip mecliste PKK ağzıyla konuşuyorlar. PKK'yı destekleyen açıklamalar yapıyorlar. Bu iş böyle çetrefilli bir, öyle tek başına kimi destek? Mesela şöyle AKP'yi desteklese, yani HDP mesela şöyle söyleyeyim size. Mesela Cumhur İttifakı'nı desteklese HDP'liler benim gözümde PKK'lı olmaktan, yani daha doğrusu HDP yönetimi PKK ile iltisakı ve PKK'nın sözcüsü olma konumunu değiştirmez. Ben ona da muhalefet ederim. Hüdapara ettiğim gibi. Derim ki siz hani bunlara PKK'ya, HDP'ye, PKK'nın siyasi ayağı diyordunuz, tamam.
Bu da %10 oyu var gibi konuşuyor.
Peki şimdi niye işbirliği yapıyorsunuz derim yani. Çünkü AKP'nin yapması gereken ya da MHP'nin yapması gereken nedir?
Yüzde kaç oyu var bunun?
Sokakta insanlara hitap etmek, orada hizmet götürmek ya da vaatte bulunmak, onların gönlünü kazanmak. Ama kolayı ne? HDP yönetimiyle ben işi bitireyim, gideyim bir Selahattin Demirtaş madalya takayım, şereflidir falan diyeyim. Pervin Buldan'ı çiçek ağaç dikelim beraber. Mithat Sancar'la gülüşelim, sıkışalım. Kapıda da çıkalım. Mecliste kardeşim Kürtçe için bilinmeyen bir dil deniyor gibi bir yalan söyleyip duygusal zemin hazırlayalım. Arkasından siyasi parti kapatmak yasaklansın. Efendim kayyum atanması yasaklansın. Hiç diyor musun? Kardeşim siz de Allah aşkına şu...
Tamam, AKP de gitsin bölgeye, dediğiniz gibi siyaset yapsın, halkı kucaklasın, derdini dinlesin, oyunu alsın, desteğini çeksin bölgenin.
Kim? Gidiyor zaten. Ya gidiyor zaten kardeşim yani onlar ama ikinci parti olarak çıkıyor.
Bu kadar basit. Buna rağmen niye bölge halkı 6 milyon gidiyor da Millet İttifakı'nı destekliyor?
Ya onlar yapıyorlar, görüyoruz zaten hocam, yapıyorlar zaten.
Ben de onu soruyorum.
Bakın gidiyorlar zaten, ikinci parti olarak çıkıyorlar oradan. Ben diyorum ki CHP 0-1.
Tamam, o zaman sorun yok.
Hay hay değil bak mesele Kürt kardeşlerimizi HDP seçmenini tartışmıyoruz. Biz HDP PKK'nın PKK terör örgütüyle ilişkisinden bahsediyoruz burada. Onun sakıncalarından bahsediyoruz. Bunun
Tamam, bu kaç kişidir de seçimi etkileyecek onu soruyorum size.
şöyle olaya şöyle bakılıyor.
HDP ile PKK ilişkisi kuran kaç kişidir ki seçimi etkileyebilsin bu kadar?
Onların bak şöyle bir şey. Şöyle olay şöyle yürüyor hocam. Şöyle şöyle. Mesela bir kulüp, büyük bir kulüp şampiyon olamadı.
Diyelim. Taraftarları onu tutmaktan vaz mı geçiyorlar? Hayır, bir aidiyet hisleri var. Bir oy vermiş, bir alışkanlıkları var. Başka nedenleri de olabilir. Şimdi HDP seçmeni orada gördüğü zaman bu diyor ki benim partim diyor.
Tamam.
Ne olursa olsun benim partim. Yani şöyledir, böyledir. Hatta ben şunu söylüyorum ya.
Evet.
PKK en çok Kürtleri katletmiştir. Bak, PKK en çok Kürtleri katletmiştir. Yani Öcalan bunun için kitap yazmıştır. Kürdistan'da zorun rolü diye. Yani adamları biz sizi öldürüyoruz, niye öldürüyoruz? Bak işte burada diye kitap yazmıştır. Buna rağmen, bak buna rağmen PKK'nın siyasi kolu katledilen Kürtler tarafından destekleniyor. Şimdi bunun mantığını çözebilir misiniz siz? Bana bunu anlatabilir misiniz? Yani siz şöyle düşünün, ben Diyarbakır'da yaşıyorum. Benim ailemi, ben değil de başkası komşumu, tanıdığımı, hısmımı öldürmüş. Hatta hamile eşini ateşe atmışlar, bebekleri kurşunlamışlar. Şimdi ben oturacağım bu katillerin siyasi koluna oy vereceğim. Ben Diyarbakırlı olacağım. Yapar mıyım? Ben yapmam. Ama birileri yapıyor. Ha niye yapıyor? Onu psikologlar, sosyologlar, siyaset bilimciler onlar tartışsınlar. Ama şu, Türkiye Cumhuriyeti Devleti yönetiliyor. Burada Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nden bahsediyoruz. Sen bunları yapıyorsun, sen birilerinden destek alıyorsun, oy alıyorsun diye oturup bu sana PKK terör örgütünün ağzıyla konuşma hakkı vermez. Tutup daha tam bu müzakere, yani bu görüşmeler sırasında Cem Bey oturup da Öcalan için özgürlük falan nutuklar atmanın bir anlamı var mı? Ne yapıyor? Mesela Kandil'den dağdan Bese Hozat açıklama yapıyor. Bunu niye yapıyor? Zehirliyorlar. Ben bunu söylüyorum. Bu açılım sürecinde aynısını, bakın ben açılım sürecinde ne yaşıyorsak Cem Bey siz de hatırlayacaksınız. Aynısını yaşıyoruz ya. Bu neyi getirecek biliyor musunuz? CHP Kılıçdaroğlu seçildiğinde PKK'nın alan hakimiyeti, çünkü şöyle olacak. Terörle mücadele artık bitecek. PKK alan hakimiyetinde genişleyecek çünkü tek dertleri o. Ve ondan sonra aynı açılımda, bakın AKP'nin yaptığı açılımdan bahsediyorum ama yanlış, uzak bir yerden değil. 10 bin genç, 10 bin genç daha katıldı. Ne oldu? Bu sorunu daha büyük çözebilecekse 40. yılında 50. yıla 60.
O da hataydı dedik zaten zamanında.
yıla attı. Bak 50. 60.
O da hataydı.
yıla attı sorunumuzu. Bu terör sorununu 50-60 yıla attı. Ve bunun bize ekonomik maliyeti, siz iktisat yönünden çok bakıyorsunuz. PKK terör örgütünün ekonomik maliyeti 2 trilyon dolar Cem Bey. Allah aşkına hani siz ekonomiyi çok iyi biliyorsunuz. 2 trilyon dolarla Türkiye'de ne yapılırdı yıllar itibariyle? İnsan kaybını saymıyoruz yani.